Dünyanın en çılgın hapishane kaçışı.
Sabahı Fransa'nın en sıkı korunan cezaevlerinden biri olan Reu hapishanesinde sıradan bir pazar günü yaşanıyordu. Mahkumlar rutin faaliyetlerini sürdürürken personel normal vardiya akışını takip ediyordu. Her şey olması gerektiği gibiydi. Ta ki saat on bir sıfır sıfır civarında gökyüzünde beliren o noktaya kadar. Ufukta önce küçük
Hapishaneye bak, anaokulu gibiydi. <laughs>
karanlık bir nokta belirdi. Ardından hızla yaklaşan bir helikopterin uğultusu cezaevinin üzerine çöktü. Normalde
Baya helikopterle basıp adamı alıp kaçacaklar mı?
İzin verilmeyen bir uçuştu bu. Helikopter birkaç dakika içinde cezaevinin ön bahçesine doğru alçalmaya başladı. Kokpitin içinde silah zoruyla rehin alınmış pilot Stefan Bay ve A K kırk yedi saldırı tüfekleriyle silahlanmış üç saldırgan vardı. Tek bir amaç için gelmişlerdi. Suç dehası Rıdvan Faid'i cezaevinden çıkarmak.
Rıdvan nereli Rıdvan?
Cezaevinin üzeri hava saldırılarına karşı tel ve ağlarla kaplıdır. Ancak girişteki küçük üçgen avlu hariç. Faid'in planı tam da bu açıklığı hedef almıştı. Saldırganlar neredeyse cerrahi bir hassasiyetle harekete geçti. Ne bir patlama oldu ne de bir çatışma. Her şey olağanüstü bir soğukkanlılık ve profesyonellikle yürüyordu. Gardiyanlar şaşkınlık ve çaresizlik içinde geri çekilirken Faid dışarı çıkarıldı, koşar adım helikoptere bindirildi ve birkaç saniye sonra helikopter hızla yükselerek cezaevini terk etti.
Allah Allah.
Tüm operasyon
Haladayı operasyonu aynen.
yalnızca birkaç dakika sürmüştü. Her şey Faid'in aylardır zihninde kurguladığı film sahnesi gibi kusursuz gerçekleşti. Faid bu ünlü hapishane kaçışıyla Interpol'ün en çok arananlar listesinde bir kez daha zirvedeydi. Bir kez daha diyorum çünkü Interpol'ün en çok arananlar listesinde bir kez daha zirvedeydi.
Fransızmış.
Bir kez daha diyorum çünkü bu ilk hapishaneden kaçışı değildi.
Adama bak oğlum. G T A oynuyor lan bildiğin. Hapishaneyi patlatarak falan kaçıyor.
Rıdvan Faid Mayıs bin dokuz yüz yetmiş ikide Paris'in kuzeyindeki küçük bir kasaba olan Creil'de dünyaya geldi ve Cezayir göçmeni bir ailenin dokuzuncu çocuğu olarak büyüdü.
Cezayir göçmeni.
Çocukluğu ekonomik zorluk ve sosyal dışlanmanın gündelik hayatın parçası olduğu bir mahallede geçti. Bu çevre ilerleyen yıllarda onun suç dünyasına yönelişinde belirleyici bir rol oynayacaktı. Faid bu küçük yaşlardan itibaren ailesinin zengin ailelerden ne kadar farklı olduğunun farkına vardı. İçerisinde bulunduğu bu sosyal seviyeden oldukça rahatsızdı ve nasıl yükselebileceğini düşünmeye başladı. Ne dikkat çekici bir öğrenci ne de kavgacı bir sokak çocuğuydu ama bir özelliği vardı. Gözlem yeteneği olağanüstüydü. İlk hırsızlığını altı yaşındayken bir alışveriş merkezinden şeker çalarak yaptı. Kısa süre sonra aynı alışveriş merkezinden daha fazla şey çalmaya başladı. Oyuncaklar ve çizgi romanlar. Ailesi bunları öğrendiğinde ona şiddetle karşı çıktı.
altı yaşında başlamış hırsızlığa.
Bu durumda annesine bir daha çalmayacağına dair söz verdi. Faid daha sonra suç filmlerine yöneldi. Genç yaşta En büyük unsurlardan biri Amerikan gangster filmleriydi. Yaralı Yüz ve Büyük Hesaplaşma benzeri suç filmlerini tekrar tekrar izledi. Özellikle Büyük Hesaplaşma filmindeki baş karakterlerden biri olan Robert De Niro'nun yaptığı ve söylediği her şeyi sanki akıl hocasıymış gibi can kulağıyla dinledi.
Allah Allah.
Öyle ki ilerleyen yıllarda bu filmdeki banka soygunu sahnesi onun için bir ilham kaynağı olacaktı. Ayrıca ona göre suç sadece para kazanmanın değil, saygı görmenin de bir yoluydu. Böylece sinemadan aldığı bu ilhamla suçu bir tür sanat olarak
Adam sinemadaki şeyi gerçek hayata uyguluyor.
görmeye başladı ve bu filmler onun gözünde bir yol haritasına dönüştü. İlk ciddi planlarını mahallesindeki arkadaşlarıyla birlikte yaptı. Hedefleri küçük mücevher dükkanları ve teknoloji mağazalarıydı. Sonra on sekiz yaşına geldiğinde ilk banka soygununu gerçekleştirdi.
on sekiz yaşında banka soyuyor bebe. Küçük yaşta bir şeyler izlemek gerçekten çok tehlikeli. Ben kendimi avatar zannediyordum. <laughs>
Lise son sınıf
Oğlum bizim küçüklüğümüzde kendini Pokemon sanıp balkondan atlayan vardı. Ondan sonra bu W W E izleyip boynunu kıran mı ne bir çocuk vardı. Undertaker'ın şeyini yaparken. Tehlikeli yani, bazı çocuklar kaldıramıyor öyle şeyleri. Ya da bunlar hep yalan, bize aklımızı başımıza alalım diye mi uyduruluyor bilmiyorum ama. Kendimi Spider-Man zannedip dördüncü kattan atlayacakmışım ben az daha. Var var oğlum, öyle şeyler var ya. Bilgen abi çok uyarıyordu.
öğrencisiyken ders saatleri sırasında silahlı bir şekilde bankaya girerek banka çalışanını suç filmlerinden duyduğu "kapa çeneni, söylediğimi yap, sadece parayı istiyorum, çocuklarını düşün" gibi repliklerle tehdit ederek bankayı soydu. Bu soygun ona iki yüz kırk bin frank kazandırdı. Bu
Filmlerdeki gibi konuşuyorsa aynı şey gibi olur la. Mazo Mazo Amerikan dublaj var ya. Kapa çeneni. Dur bekle göstereceğim.
İstiyorsun?
Hadi bana anlat. Herkese anlat. Devam et.
Bir çocuk mu istiyorsun?
Hadi bana anlat.
Nasıl bir baba olmayı düşünüyorsun Tony?
Lanet olsun! Kes sesini!
Hey, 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 sakin olun.
Kes sesini!
para önceki küçük çaplı soygunlarda kazandıklarından çok daha fazlaydı. Daha sonra hiçbir şey olmamış gibi okula geri döndü. Çaldığı parayı kendisini lüks ve gösterişli bir hayat süren biri olarak tanıtmak için kullandı. bin dokuz yüz seksen sekizde
Yakalanmıyor bebe. Bayağı bankayı soyup derse geç kaldım diyor. I'm sorry I'm late, may I come in? Gir. Bebeğe bak la.
Faid'in babası ailesini terk ederek Cezayir'e geri döndü. Bundan üç yıl sonra da annesi lösemiden öldü. Suç işlemek için kardeşleriyle güçlerini birleştirdiğinde ise on dokuz yaşındaydı. seksenlerin sonu ve doksanların başında Faid'in yaşadığı bölgelerdeki gençler için zor zamanlardı. İşsizlik oranları yüksekti ve göçmen ailelerin çocukları toplumda sık sık ön yargılarla karşılaşıyordu. Suç birçok genç için bir çıkış yolu olarak görülüyordu. Kendisi de bu ortamda büyüdüğünden kısa sürede küçük çaplı hırsızlıklardan daha organize işlere yöneldi ve Zamanla çevresinde kendisine sadık bir ekip oluşturdu. Onlar için yalnızca bir lider değil, aynı zamanda riskleri hesaplayan, planları milimetrik ayrıntılarla hazırlayan bir beyindi. Yöntemleri dikkat çekiciydi. Soygun yapacağı yerleri önceden haftalarca inceler, güvenlik kameralarının yerlerini tespit eder, alarm sistemlerini araştırırdı. Polislerin devriye rutinlerini öğrenmek için bazen günlerce aynı bölgede gözetleme yapardı. Soygun sırasında kullanılacak araçlar önceden çalınır,
O bildiğin çete kurmuş harbiden la. Bildiğin çetesi var adamın.
kaçış güzergahları defalarca test edilirdi. Onun için hata ihtimali en aza indirilmeli, operasyon bir satranç oyunu gibi yönetilmeliydi. Bu video sizlere ulaşana kadar bazı aşamalardan geçti. Bu süreç fikir bulma, senaryo yazma, çekim ve kurgu gibi birçok yıllarda ekip yıllarda doksanlı yıllarda ekibiyle birlikte Fransa genelinde büyük çaplı birçok zırhlı para taşıma aracı soygununa imza attı. Bu operasyonlar çoğunlukla sabah erken saatlerde şehir merkezinden uzakta yapılıyordu. Kullandıkları araçlar çalıntı ama profesyonelce modifiye edilmişti. Bazı tanıklara göre soygun ekibi sanki bir film setinden çıkmış gibiydi.
Fast and Furious gibi la.
Hızlı, koordineli, maskeli ve sessiz. Fransız polisinin kayıtlarında bu dönemdeki operasyonlar genellikle cerrahi müdahale olarak tanımlanır. Saldırılar kısa sürüyor, hedef tam isabetle vuruluyor, ardından ekip iz bırakmadan dağılıyordu. Elde edilen milyonlarca para genellikle birkaç gün içinde el değiştirerek kara para aklama yoluyla temizlenirdi. Parayı nasıl harcayacağına dair fikirler için yine sinemaya yöneldi ve yarattığı karaktere uyacak şekilde zevklerini yeniden şekillendirdi. Rolex saatler, son model arabalar ve özel dikim takım elbiseler. bin dokuz yüz doksan beşte suç
Oğlum adam bildiğin şey lan, film hayatına döndü, yaşıyor. Filmdeki suçlular gibi la. Aleykümselam.
ortaklarıyla birlikte evinde bir banka müdürü ve ailesini rehin aldılar. Bu soygun bin dokuz yüz doksan bir yılında vizyona giren Kırılma Noktası filmindeki eski başkanlar çetesinin soygunlarını anımsatıyor. Filmde suçlular yüzlerini Amerikan başkanlarının maskeleriyle gizliyorlar.
Baksana oğlum tiplere.
Soygun sırasında Faid ve adamları da Fransız devlet başkanlarının kılığına girerler. Hatta oradan ayrılırken filmden bir replik söylenir.
Adamlara bak la.
Çok teşekkür ederim hanımlar ve beyler ve lütfen oy vermeyi unutmayın. Yine aynı
Allah Allah. Deli la.
yıl bir kuyumcu dükkanını soydular. Bu kez Tarantino'nun Rezervuar Köpekleri filmine saygı duruşunda bulunmak için herkes siyah elbiseler giyerek Bay Yeşil, Bay Siyah ve Bay Sarı gibi takma adlarını kullandılar. Ancak bu defa işler ters gitti ve tıpkı filmdeki gibi polislerden kaçmak zorunda kaldılar. Fakat yakalanmadılar. Faid bin dokuz yüz doksan yedide gerçekleştirdiği ilk zırhlı araç soygununu planlamak içinse bu kez Büyük Hesaplaşma filminden ilham alıyor. Bu onun en sevdiği film. Filmde Robert De Niro'nun ekibi yüzlerini gizlemek için hokey maskesi takıyordu ve o da kendi senaryosunda bunu taklit etti. Ekibiyle birlikte hokey kasklarını takarak gerçekleştirdikleri bu soygunda yaklaşık üç milyon frank parayla neredeyse tam bir başarı elde ettiler. Tüm bu soygunların en belirgin özelliği ise
Ve kimse de yakalayamıyor adamları.
Heist gibi teker teker görev yapıyorlar.
kimsenin zarar görmemesiydi. Faid kendi deyimiyle soygunlarını mümkün olabildiğince centilmen bir şekilde gerçekleştiriyordu.
Seçtiği filmler çok iyi bu arada.
Kan dökülmesinin sanatının saflığını bozacağını düşünüyor ve onun için sanat her şeyden önce geliyordu. Medyada kısa sürede modern gangster imajı oluştu. Gazeteler onun yöntemlerini film sahnelerine benzetiyor, hatta kimi zaman romantize ediyordu. Kendisi de bu ilgiden hoşnuttu. Karizmatik kişiliğiyle röportajlar vermekten çekinmiyor, kendisini bir suç sanatçısı gibi tanımlıyordu. Suç kariyerinin ilk yıllarında Faid sadece başarılar elde etti. Ancak kazandığı para arttıkça sonunda yetkililerin dikkatini üzerine çekti. doksan yedide yirmili yaşlarının ortasında polis tarafından zırhlı araç soygunuyla suçlandı. Bunun üzerine önce İsviçre'ye ve ardından İsrail'e kaçtı. Burada bulunduğu süre zarfında bir Yahudi gibi davranmak için İbranice öğrendiğini ve bir İsrailli askerden patlayıcı madde kullanımı konusunda eğitim aldığını iddia ediyor. Daha sonra çok geçmeden Avrupa'ya geri dönüyor. İlk büyük hedefi bir İsviçre bankasıydı. Ancak işler planladığı gibi gitmedi ve kaçak hayatı Aralık doksan sekizde sona erdi.
Tam hayatını bildiğin adamış oğlum buna.
İşlediği bir dizi soygun suçundan yargılanarak on dokuz yıl hapis cezasına çarptırıldı. Ancak iki bin dokuz yılına gelindiğinde şartlı tahliye kuruluna artık toplum için bir tehlike oluşturmayacağına kararlı olduğunu söyledi ve değiştiğine yemin etti ve cezasının on yılını çektikten sonra şartlı tahliye edildi. Faid kazandığı özgürlüğün ardından
Bırakır mı sizce yani? Bırakma ihtimali var mı bu adamın? Adam suçla doğmuş, suçla devam ediyor. Bırakır mı la?
geçmişi hakkında açıkça konuşmaya karar vererek Soyguncu, Sokaklardan Büyük Suçlar adlı otobiyografi kitabını yayımladı. Kitapta çocukluk yıllarından organize suç dünyasındaki yükselişine kadar birçok ayrıntıyı anlattı. Gangsterlik hakkında şok edici derecede samimi bir anlatım olan kitap onu kısa sürede medyanın ilgi odağı haline getirdi. Fransız televizyonlarında tanıtım turlarına çıkarak hapishanenin kendisini ıslah ettiğini defalarca vurguladı. Bir röportajında içimdeki şeytanlar uyumuyor, onlar tamamen öldü dedi. Medya rehabilite olmuş bir suçlunun hikayesini büyük bir ilgiyle karşılasa da o suç hayatını hiçbir zaman geride bırakmadı.
Aa, arkadan elemanlarına yaptırıyordur çatır çatır çatır. Abone olanlar hoş geldiniz herkes. İyi seyirler.
Sadece bırakmış gibi yaptı.
Adam televizyon çıkarmış. Yuh, rezalet bu arada yani. Hem kitap yapıyor, kitabını yayınlıyor. Ondan sonra geçiyor bir yandan şey yapıyor. Programlar, program. Herkes buna şimdi sempati besliyordur saçma sapan.
iki bin on yılında Faid'in hayatında bir kırılma noktası oldu. O güne kadar gerçekleştirdiği soygunlarda her ne kadar zekası, planlama yeteneği ve şiddetten uzak duruşuyla tanınsa da o yıl gerçekleşen bir olay bütün bu imajını yerle bir etti. Faid ve ekibi büyük bir soygun planlamış, her zamanki gibi ayrıntılar üzerinde çalışılmış ve kaçış rotaları belirlenmişti. Ancak polis soygun sırasında çeteyle karşı karşıya geldiğinde çıkan çatışmada yirmi altı yaşındaki bir polis memuru Aurélie Fouquet kafasına isabet eden bir kurşunla hayatını kaybetti. Geride Bir yaşında bebeğini bırakan Fouquet'in ölümü ulusal bir trajediydi.
Al işte.
Dönemin Fransa Cumhurbaşkanı Nicolas Sarkozy silahlı saldırıyı kişisel olarak algıladı ve sorumlu olanları adalete teslim etmek için ülke çapında bir insan avı başlattı.
Les meurtriers d'Aurélie Fouquet, je le dis devant son cercueil, seront punis avec la sévérité qu'exige l'ignominie de leur
Kamuoyunun gözünde artık zeki bir soyguncu değil, kan dökmekten çekinmeyen tehlikeli bir suçlu haline geldi.
E siz bu adamı övdünüz övdünüz televizyonlara çıkardınız, olacağı bu. Ego patlaması yaşayacak.
Yakalanması için olağanüstü bir seferberlik başlatıldı. Bir süre farklı kimliklerle kaçmayı başarsa da altı ayın sonunda yakalandı. Bu süreçte başka bir zırhlı aracı soyarak iki milyon euronun üzerinde para çalmıştı. Mahkemede organize soygun, silahlı çete kurma ve bir polis memurunun ölümüne sebep olma gibi ağır suçlamalarla karşı karşıya kaldı. Suçlamaların bir kısmını reddederken bazılarını kabul etti ve yargılama sonucunda elli üç yıl hapis cezasına çarptırıldı. Böylece kendisini bir kez daha parmaklıklar ardında buldu ama yine kalıcı olarak değil. Onun için asıl hikaye şimdi başlıyor. Faid'in ilk aylar boyunca hapishanedeki kalışı olaysız
elli üç yıl işte bunu arkadaşlar, bunun öyle bir çetesi var ki orada. Hala belki duruyordur. Hala devam ediyorlardır. Adamın öyle bir çetesi var ki muhtemelen. Ya büyük bir suç organizasyonu bunlar.
geçti ancak on üç Nisan iki bin on üç sabahı her şey değişti. Gardiyanlar onu kardeşiyle görüşmesi için hücresinden çıkarırken o da yanında kirli çamaşırlarının olduğu sanılan bir çanta getirdi. Gardiyanların fark edemediği şey çantanın içinde giysi değil, hapishaneye gizlice sokulmuş dolu bir silah, sis bombaları ve penta adlı patlayıcı bir madde olduğuydu.
Oğlum. Nasıl soktu acaba harbiden? Oğlum para bok ya. Demek ki parayı yedirmiş birilerine, sokmuş içeriye. Niye kontrol etmezsiniz ya? Kontrol etmezsiniz değil. O vardır arkadaşlar. Birilerine bir euroları yedirmiştir. on bin euro, on bin euro, on bin euro, on bin euro. Tık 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 tık. Bu, bu adam böyle tek kişi falan gibi değil yani. Bu adam bayağı bir şey gibi düşünün. Hayvan gibi büyük bir suç organizasyonunun lideri. Altında belki vardır bin tane adam, belki daha fazladır. Yani bu kadar para kazanan bir adam zaten yani arkasında çok güçlü bir ekibi falan her şeyi vardır. Belki çok çok daha fazladır yani.
Kısa süre sonra ortam kaosa dönüştü. Bu görüntülerde Faid ziyaret odasına vardığında bir dizinin üzerine çökerek çantasındaki tabancayı çıkardı ve dolu olduğunu göstermek için tavana ateş etti. Ardından silahsız dört gardiyanı rehin aldı. Daha sonra onlara ayda bin dört yüz euro için kendinizi öldürtmeyin, buna değmez, ailelerinizi düşünün, çocuklarınızı düşünün diye bağırdı. Daha sonra çantasından bir paket patlayıcı çıkartıyor ve ilk zırhlı kapıyı açmak için patlayıcıyı kapıya yerleştiriyor ve bu esnada eş zamanlı olarak rehin
Adam kartel kartel.
aldığı gardiyanlardan birine silahını yöneltmiş durumda. Ardından fitili ateşledikten sonra geri çekilerek odayı terk ediyorlar. Saniyeler sonra şiddetli bir patlamayla kapı parçalanıyor ve oda adeta savaş alanına dönüyor. Daha sonra rehin aldığı dört gardiyanla birlikte parçalanan kapıdan geçerek ilerlemeye başladı. Toplamda beş tane kapıyı açması gerekiyordu. Hepsini tek tek açtı ve son kapıya yaklaşırken gözetleme kulelerindeki keskin nişancıların atış yapamaması için etrafındaki gardiyanları canlı kalkan olarak kullandı. Rehinelerle birlikte hapishanenin dışına çıktığında polis hala güvenli bir şekilde ateş
G T A ilk görev gibi harbiden. Oğlum adam nasıl bir gücü var la?
edemediği için sadece izlemekle yetindiler. Faid daha sonra gardiyanlarla birlikte kaçış aracının beklediği otoyola doğru giderek suç ortaklarıyla buluştu ve birlikte ortadan kayboldular. Takip edilmedikleri anlaşıldığında ise gardiyanları serbest bıraktı. Kaçış sonrası ülke alarma geçti. Polis sınır kapılarını, otoyolları, havaalanlarını kontrol altına aldı. Interpol kaçak olduğunu tüm dünyaya duyuran bir kırmızı bülten yayınladı. Faid ise adeta görünmez olmuştu. Peruk takıp kılık değiştirdi ve çalıntı arabalarla o otelden bu otele gezinerek serbestçe dolaştı. Yetkililer ülkeyi terk etmiş
Vallahi bu adam bayağı bir kaçmıştır.
olabileceğinden şüphelense de sonuç olarak çok uzağa bakmalarına gerek kalmadı. Sadece altı hafta sonra Paris şehir merkezinden yirmi bir kilometre uzaklıktaki bir otelde bulundu ve gece yarısı yapılan bir baskında yakalandı.
altı haftaymış da.
Kaçtığı için hali hazırda
Ben daha uzun sana sandım. altı haftaymış.
var olan cezasına on yıl daha eklendi ve toplam cezası altmış üç yıla çıktı. Bu kez yetkililer onu yüksek güvenliğiyle bilinen ve kaçışın neredeyse imkansız olduğu Reu hapishanesine gönderdiler.
Baksana oğlum duvarın yüksekliğini görüyor musun?
Orada adeta bir yıldız gibi karşılandı ve hemen hayatının devam filminin planlarını yapmaya başladı.
beş yıl. beş yıl plan yapmıştır bu adam. Tüm oradaki sistemi çözmüştür. İnsanlarla tanışmıştır. Para yedireceği, yediremeyeceği.
bir Temmuz iki bin on sekiz sabahı helikopter eğitmeni pilot Stefan Bay uçuş kulübünde üç yeni öğrencisini bekliyordu. Öğrenciler geldiğinde başta her şey gayet normal görünüyordu. Ta ki helikopter havalanana kadar.
Çakallara bak. Oğlum. Helikopter eğitimi alacağız diye gidiyorlar. Helikoptere çöküyorlar.
Bu hevesli öğrenci kılığına girmiş kişiler helikopter havalandıktan sonra çantalarında gizledikleri A K kırk yedi saldırı tüfeklerini çıkartarak pilottan kendilerini yakınlardaki Reu hapishanesine götürmesini emrettiler. Eğer işbirliği yapmazsa kendisini ve ailesini öldürmekle tehdit ettiler. altmış beş yaşındaki pilot kasıtlı olarak seçilmişti. Onlarca yıllık helikopter deneyimi olan bir uçuş eğitmeni ve
Adamı da bak seçiyorlar özellikle arkadaşlar yani hani o kaçışı yapabilecek yetenekli adam arıyor. Rastgele de gitmiyorlar.
Instagram hesabının biyografisinde Zero Kill yani sıfır kayıp yazıyor. Bu kayıpsız operasyonları ifade eden askeri bir terimdir. Pilot çaresizce söyleneni yaparak onları hapishaneye götürmek için yönünü değiştirdi ve helikopter saat on bir on sekizde hapishaneye vardı.
Eski asker.
Fransa diğer ülkelere göre helikopterle hapisten kaçma girişimlerinin en çok gerçekleştiği ülkedir ve hapishane bu sabahki girişime karşı hazırlıksız değildi elbette. Hapishanenin beşgen şeklindeki hava sahasının çoğu hava saldırılarını önlemek için çelik tellerle çaprazlamasına kaplıdır. Ancak
Ha, bayağı zor yani buraya harbiden. İnmek imkansız gibi bir şey. Haloday operasyonu başlıyor.
Girişteki küçük üçgen avlu hariç. Mahkumlar bu avludan sadece tesise girip çıkarken geçtikleri için yetkililer burada herhangi bir engele ihtiyaç olacağını düşünmüyorlar. Ayrıca günümüzün helikopterleri bu kadar dar bir alana sığamaz. Ancak Stefan'ın orta yüzyıldan kalma helikopterinin rotor kanatları bu iş için tam olarak yeterli uzunlukta. Saldırganlar aylarca süren drone gözetimi sayesinde ihtiyaç duydukları tüm bilgilere zaten sahiplerdi.
İşlere bak, drone falan da uçuruyorlar. Gece mi kaldırıyorlar yakalanmamak için, ne yapıyorlarsa.
Yani hapishanenin bu noktası hariç tümünün helikopter önleyici ağlarla kaplı olduğunu biliyorlardı. Ayrıca yine gözetleme kulelerinden görünmeyen tek yer burası. Adamlardan biri pilotun kafasına silah dayarken diğer ikisi helikopterden inerek etrafa sis bombaları ve göz yaşartıcı gaz kapsülleri fırlattı. Daha sonra betonu kesebilecek kadar güçlü açılı taşlama makinesi kullanarak kapıları bir bir açmaya başladılar.
Oğlum bildiğin özel ekip gibi lan, adamlar operasyon çekiyor lan.
Faid o sırada ziyaretçi salonunda kardeşiyle görüşüyor. Sesleri duyduğunda kardeşine beni almaya geliyorlar, kıpırdama diyor. Daha sonra kardeşini olduğu yerde bıraktı ve adamlarıyla birlikte hızlı ama dikkatli bir şekilde binadan çıkarken köşelerde muhafızların gizlenmediğinden emin oluyorlar. Ortalıkta hiç kimse yok. Tam da tahmin ettiği gibi zaman durmuş durumda. Silah sesleri ya da patlamalar olmadan plan son derece hızlı ve temiz ilerliyordu. Kısa süre içinde Faid dışarı çıkarıldı ve helikoptere bindirildi. Tüm operasyon yalnızca birkaç dakika sürdü. Helikopter hızla havalandı ve cezaevinin üzerinden uzaklaştı. Onlarca mahkum helikopterin gidişini izlemek için hücrelerin parmaklıklarına yaslanmış duruyor ve hepsi onu alkışlıyor. Neredeyse bir film sahnesi gibi.
Adama bak la.
Birkaç dakika sonra polisler geliyor ve o bir kez daha ülkenin en çok aranan adamı ilan ediliyor. Güvenli bir şekilde iniş yaptıktan sonra Faid ve adamları helikoptere benzin döküp ateşe verir ve pilotu serbest bırakırlar. Ardından çalıntı bir araca binip hafta sonu trafiğine karışarak izlerini kaybettirdiler. O öğleden sonra tekrar araçlarını değiştirdiler ve helikopterde olduğu gibi arabayı da ateşe verdiler.
Bu adam bir daha bulamazlar arkadaşlar.
Fransa'nın en çok aranan suçlusu bir kez daha özgürdü ve bir kez daha Fransız yetkililer şu soruyu yanıtlamak zorunda
Vallahi adam suçlu muçlu ama gerçekten adamlar zekiymiş baba. Yani bunları yapmak harbiden daşşak ister yani. Böyle kolay bir şey değil lan. O ineceği yeri hesaplıyorlar. Dronlarla geceleri kalkıyorlar. Paraları ayarlıyorlar. İ- İçeride de adam kesin ayarlamışlardır. Bir şeyler yapmışlardır.
kaldılar. Bunu nasıl başardı? Fransız İçişleri Bakanı olaydan birkaç saat sonra kameraların karşısına geçti. Bu kaçış Fransa Cumhuriyeti için büyük bir utançtır diyerek geniş çaplı bir insan avı başlatıldığını açıkladı ve üç bin polis memuru bu insan avına katıldı. Belçika ya da Cezayir'e kaçtığını düşünüyorlardı ancak o yine tahmin edilenden çok daha yakındaydı.
Kardeşi ve birkaç yakınıyla birlikte memleketi Creil'e dönmüştü. Yani başladığı yere. Sahte kimlikler kullanıyor, sürekli kılık değiştiriyor, farklı şehirlerde görünmeden izini kaybettiriyordu.
Bu adam gitmemiş ya. Adamdaki şeye bak, korkusuzluğa da bak lan. Aslında bu aslında zekice bir hamle olarak yapıyor bunu, değil mi? Hani kimse burada duracağını tahmin etmez diye.
Kolluk kuvvetleri kısa bir süre sonra Creil'de görüldüğüne dair isimsiz bir ihbar aldı. Hatta bazı tanıklar onun zaman zaman çarşaf ve peçe takarak kadın kılığına girdiğini aktardılar. Faid yaklaşık üç ay kaçtıktan sonra üç Ekim iki bin on sekizde bir apartman dairesine yapılan baskında yakalandı. Tutuklama sırasında çekilen fotoğraflarda yüzü zayıf ve bitkin görünüyordu.
Yine yakalandı adam.
Direniş göstermeden sessizce teslim oldu. Sonuç olarak bir kez daha ülkenin en sıkı korunan cezaevlerinden birine gönderildi.
Buna Minecraft'taki ilk gün gibi alta <laughs> böyle bir odacık açarlar. <laughs> Oraya yukarıdan yemek memek bir şeyler yaparlar artık.
Şu anda kaçışının her zamankinden daha zor göründüğü bir hapishanede yaşıyor. Bu defa koşullar çok daha ağır. Sürekli hücre hapsinde tutuluyor ve rastgele aralıklarla günde beş defaya kadar bir gardiyan ekibi tarafından baştan aşağı çıplak aramadan geçiriliyor. Hücresinden her çıktığında kelepçe takmak zorunda. Telefon kullanmak için bile dört beş gardiyan ona eşlik ediyor. Yeni bir kaçış ihtimali en azından teoride neredeyse imkansız. Şimdi sizler için bir sonraki içeriğimi hazırlamaya gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bakalım şimdi diğer hapishanede beş yıl plan yaptıysa iki bin on sekizde girmiş. Bunda da şu an yedi sene olmuş. Bir iki seneye bu adamdan haber gelir. Bu adam oradan da kaçar amına koyayım.